Herkese merhaba. Bana çekim yasası ile ilgili çok soru geliyor. Hocam, kendi hayatınızda çekim yasasını nasıl uyguluyorsunuz? Uyguluyor musunuz? Nedir bu çekim yasası diyorlar. Evet, ben uyguluyorum. Şöyle, bir kere ben bilinçaltı iletişim uzmanı olduğum için kendimle ilgili bilinçaltı kayıtlarımı öncelikle düzenliyorum. Negatif kodlarımı dönüştürüyorum. Önce temizliyorum, sonra dönüştürüyorum ve yepyeni bir kod koyuyorum. Engellerimi ve blokajlarımı kaldırıyorum. Daha sonra çekim yasası için kendi hayallerime, isteklerime yöneliyorum. Neyi seçerim? Neyi yaparım? Bilinçli olarak neyi hayatıma sokabilirim? Parayla ilgili, ilişkilerle ilgili, iletişimle ilgili, iş dünyamla ilgili, özel hayatımla ilgili. Bunlar için öncelikle netleşirim. Birinci yasa, çekim yasasının ilk A şıkkı diyelim. Netleşin. Ne istediğinizi, ne seçtiğinizle ilgili net. Bilincinize ve bilinçaltınıza bir komut verin. Ben bunu istiyorum, bunu seçiyorum. Yaşamımda böyle bir ilişki istiyorum. Yaşamımda böyle bir iş yeri açmak istiyorum. Yaşamımda böyle insanlarla çalışmak istiyorum. Yaşamımda böyle bir okul okumak istiyorum. Böyle bir eğitim almak istiyorum deyip öncelikle isteklerinizde netleşin. Bunu bilinçaltı kayıtlarınızla ve bilincinizle tam anlamıyla netleşerek hayatınıza sunmaya hazır hale getirin. Evet, şimdi öncelikle bunu netleştikten sonra bunu bir duygu haline getiriyoruz. Yani bir duygu elbisesi dikiyoruz. Ben o işe sahip olursam nasıl davranırım? Nasıl mutlu mu olurum? Heyecanlı mı olurum? Ya da siz bir ilişkiye başlamak istiyorsunuz. O ilişkide olduğunuzda, o ilişkinin içine girdiğinizde nasıl bir insan olursunuz? Nasıl bir kadın olursunuz? Ya da nasıl bir erkek olursunuz? Nasıl davranırsınız? Bu duyguyu da bir elbise olarak düşünün ve giyinin. Nasıl hissedersiniz? Çünkü bilinçaltı hayalle gerçeği ayırt edemiyor. Ve siz hayal ettiğiniz anda, bunu gerçeğim olarak istiyorum dediğiniz anda, seçiyorum dediğiniz anda o tür insanları, olayları, mekanları ve yaşamları hayatınıza çekiyorsunuz. Evet, bu bir gerçek. 3. Çabalayacaksınız. Evet.
Eylemlerimiz en önemli aktör çekim yasasında. Biz bir şeyi seçiyorsak, bir şey istiyorsak, hayatımıza girmesini istediğiniz kişiler, olaylar, mekanlar, aktiviteler, eğitimler, her neyse, eşyalar, her neyse ne istiyorsanız bunun için eyleme geçeceksiniz. Yapabileceğinizin en iyisini yapmaya çalışın. Yapın, mutlaka hayatınıza gelecek. Çünkü çekim yasasının sırrı vardır. Nedir? 1. Duygular. 2. Düşünceler. 3. Davranışlar. Düşüncelerimizle duygularımızı oluşturuyoruz. Oluşan o duygularımızla da eylemlerimizi destekliyoruz. Eylemlerimizle duygu ve düşüncelerimizi de destekliyoruz. Her şey birbiriyle iç içe. Ondan sonra çekim yasasını, hayalimizdeki hayatı ve isteklerimizi, seçtiklerimizi yaşamak için hayatımıza yansıtıyoruz. Ve biz yaşayan kişi oluyoruz. Evet, sevgiyle paylaştım. Kendinize iyi bakın. Çekim yasasını güzel kullanın. Güzel isteklerinizle başarılı olun, mutlu olun. Sevgiyle kalın.